Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Neon Ride Alicorn yapacağız. Umarım güzel teklifler verirler. Birkaç haftadır uğraşıyorum gerçekten. Çok zor yaptım. Bir de teklifler de veriyorum böyle. Bayağı bir Ride petim gitti böyle. Neon Ride petimi verdim böyle bayağı iki tane. Bir tane Alicorn'a. Bayağıdır uğraşıyorum. Umarım güzel teklifler verirler. Güzel teklifler vermezlerse sizin için uğraşacağım ve megasını yapmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar ben mega petimi trade'ledim. Bence gayet güzel şeyler aldım. Şimdi gidelim. Neon yapalım. Umarım güzel teklifler verirler. Ben direkt kısa yoldan gidiyorum. Böyle daha hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Belki bilmeyenleriniz vardır. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bir de yeni event geldi oyuna. Bence çok güzel Okent diye bir tane şey geldi. Şimdi bunu neon yapalım. Bir de çok bekliyordum. Çok istediğim bir pet bir de. Çok seviyorum ben bu peti. Aralarından petlerimden en sevdiğim petlerden biri bu. Ve Neon Ride Alicorn'umuz geldi arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım. Çok güzel bir pet cidden. Ben bayılıyorum bu pete. Ve geldi arkadaşlar, çok sevimli, çok tatlı. Şimdi gidelim bunu trade yapalım. Umarım güzel teklifler verilir ama güzel. Ben bundan birazcık daha güzel olması, güzel pet istiyorum da bu serverda belki eşdeğer bir pet veremezler. Çünkü birazcık normal server. Ben birazcık daha zengin server'a girmeye çalışacağım diyeceğim de biri bana trade attı. O Right Frost Fury verdi. Bir de Ent verdi. Mouse verdi. Ermine verdi. Gayet güzel. Bu arada ben bu teklifi cidden yapmak isterim ama maalesef olmaz. İstemiyorum o peti. Frost Fury bana göre güzel bir pet değil. Ben sevmiyorum Frost Fury'yi. Ama şu an çok güzel bir pet ya. Çok tatlı gözüküyor. Frog Spam verdi. Griffin verdi. Right. Frog Spam bu arada çok benim gözümde ders pet. Sevmiyorum. Hem de bu aralar çok koyuyorlar bu trade'lerde. Neyse arkadaşlar, biz server değiştirelim en iyisi. Çünkü güzel bir teklif vermeyeceğini düşünüyorum bu serverda. Şimdi gidelim farklı server'a. Arkadaşlar bir de ben direkt normal sunucuya giriyorum. Böyle şeyden girmiyorum. Çünkü bayağı bir dakika kaybediyorum ben oradan.
Ve ben bir kez 40 dakika boyunca beklediğime rağmen hiçbir şey girmedim. Hatta üstüne error yiyordum. Sürekli oluyor bu arkadaşlar. O yüzden ben hiç şey yapmıyorum. Zengin sunucularına girmiyorum. Böyle eğer çok değerli bir pet aldıysam o zaman giriyorum. Çünkü o zaman tam değerinde veriyorlar. Zaten o kadar beklememe rağmen bana hiç pet vermiyorlar. Ben o kadar bekliyorum bekliyorum. Pet çıkarıyorum. Trade'lemeye çalışıyorum. Bana hiç pet vermiyorlar. O yüzden ben hiç şey yapmıyorum. Oraya girmekle uğraşmıyorum. Bir girdik. Burada da şey yok değil mi? Aynen, burada da yok. Değer. Melis diye biri bize trade attı. Türk. Bakalım ne verecek bize. Neon Ride Alicorn'a. Gingerbread Reindeer verdi. Lunar White Tiger verdi. Poodle verdi Ride. Hem de 3 tane Ride Pets verdi. Gayet güzel teklif. Ama ben maalesef veremem. Çünkü buna bayağı bir hafta verdim. Ve üstüne üstlük Legendary bu. Olmaz. Neon Ride veya Fly Ride Ermine var şurada. Ama çok küçük bu pet ya. Çok şey yapamıyorum ben. Göremiyorum tam pet'i. Mila Pro diye biri geldi. Neon Ride Erman koydu bana. Imagine okuyamıyorum ismini. Legendary araba verdi. Rocket Racer verdi. Ondan sonra Japon yumurtası verdi. Stegosaurus diye bir tane pet verdi. Ben de bundan bir tane var ama maalesef veremem. Şurada shark var, çok güzel. Bir de ona eşdeğer. Hatta ben lose yap. Aman ben win yaparım. Ama o lose yaptığını biliyor olabilir. O yüzden şey yapmayacağım. Trade atmayacağım. Ben kendim bekleyeceğim böyle. Hatta yavaştan böyle trading Neon Ride Alicorn diyelim. Umarım güzel teklifler verirler yani. Ama yok, şu anlık dikkat çekici şey yapmıyorlar teklif. Arkadaşlar, tekrardan server değiştireceğiz galiba. Çünkü hiç şey yapmıyorlar. Trade falan atmıyorlar bize. O zaman biz yavaştan farklı bir server'a geçelim. Tekrardan trade atarlar mı diye bekliyorum da yok, atmıyorlar. Neon Ride Dragon çıkardı. Flex atıyor galiba o bize ama neyse. Çıkalım. Bir de boş serverları istemiyorum. Boş serverlar çok kötü oluyor. Arkadaşlar, son bu serverda deneyelim. Sizin için zengin serverına girmeye çalışacağım da giremeyeceğim. %100. Ya da %90, 10 şanslı giremem. Ben çok boş zengin serverlarına giriyorum eğer gireceksem. Çünkü en azından en kolay öyle giriyorum. Diğer türlü giremiyorum. Şimdi girelim.
Arkadaşlar, bir de ben Golden Dragon yapmayı planlıyorum ama şu an iki tane var. Şu Golden Albatross'un karşılığında No Potion Golden Dragon almak istiyorum ama alamıyorum çünkü vermiyorlar. Daha değerliymiş gibi gösteriyorlar ama aslında Golden Albatross şeyden daha değerli, Golden Dragon'dan. Bir de bu serverda birazcık kötü ya. Ama şuradaki Neon Emu gayet güzel. Cookie'ymiş ismi de. Fly Ride. Bir de şurada Turtle var. Gayet çok tatlı bir pet. Benim elime bir kez Turtle geçmişti ama maalesef dolandırıldım. Birkaç Fly Ride pet'e kanmıştım arkadaşlar. Ben o zamanlar eski OC'ye Egg vardı. Ben çıkarmıştım böyle bir iki tane Turtle. Sonradan da o pet gittikten sonra trade'lemiştim ve çok pişman oldum. Keşke trade'lemeseydim. Gayet güzel teklifler verirlerdi. İki tane turtle şu an çok değerli. Ben gayet şey yapıyorum şu an, çok pişmanım o turtle'ları trade'lediğime. Ama bakıyorlar bana ama trade atmıyorlar. Galiba alamayacaklarını düşünüyorlar. Arkadaşlar, şey risk alıp zengin serverına gireceğim. İnşallah güzel bir server'a düşerim de vermezler. %90 şansla veya %80 diyelim. Vermeyecekler. Biz birazcık alta inelim. Altta daha iyi olur. Daha zengin bir server'a girmeye çalışacağım da bu server'a girmeye çalışacağım şimdi. Arkadaşlar, bakın altta requester experience is full rating diye bir şey yazıyor. Ve giremiyorum. Orada server 48 kişilik ama 47 48. kişi şey yapamıyorum. Olamıyorum. Sürekli böyle oluyor. Hata veriyor. Neyse, biz girmeye çalışalım ama girmiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben hiç sevmiyorum böyle. 11 olana kadar bekleyelim. Eğer girmezse şey yapacağız. Çıkacağız. Bekliyorum şu an ama yok, boş verin. Tekrardan deneyeceğim. Şans yapacağım çünkü sabahın şu an 10.30 mu 11'i mi, o yüzden çok şey yok zengin server'ı. Daha doğrusu normal server, o yüzden birazcık en alta inelim böyle en altlara. En altlarda en azından güzel şeyler vardır. En altlarda da güzel zengin serverları bulamıyorum. Çünkü çok az olan zengin serverları çok zor buluyorum ben. Buna girelim. Girmeyecek.
Ama hadi deneyelim. Aa, girdi. Tamam. Şimdi şey yapalım. Çünkü 2 dakikanın, videonun 2 dakikasını şeyle girmekle çalıştık. Server bulamıyorum çünkü. Doğru düzgün server bulamıyorum güzel. Neon Ride Alicorn'a güzel bir teklif istiyorum. Umarım güzel bir teklif verirler. Vermezlerse de mega yaparız. Şimdi girdik. Şu an bekliyorum. Bakalım, bence güzel TRADING 9 Legendary diyor biri. Gidelim. Bir de Alicorn'un neonu çok güzel parlıyor. Ben gayet çok seviyorum Alicorn'un neonunu. Şimdi girelim. Gayet güzel bir zengin serverına girmişiz, biliyor musunuz arkadaşlar? TRADING Neon Ride Alicorn diyelim. For Turtle diyor ama bana demiyor galiba, şunu diyor. Burada Mega Dragon var. Çok güzel gözüküyor. Ama tabii ki vermez bu peti. Hayatta vermez. Legendary bir peti. Legendary Mega Pet, bir de benim hayal petim. Bir de Parrot. Aa, trade geldi. Bu zengin serverlarında genellikle bana hiç trade gelmez. Bakalım güzel pet verecek mi? Neon Ride Halloween White Mumya kedi verdi. Setline Pony verdi. Ondan sonra Lunar Moon 1 verdi. Gayet güzel. Bence gayet güzel bir teklif. Ama ben maalesef vermeyeceğim. Çünkü direkt erkenden bitirmek istemiyorum. Güzel teklifler, daha da güzel teklifler vereceklerine inanıyorum ben. Ama vermiyorlar şu an. Trade falan gelmedi. O kız dışında veya erkek. Onun dışında hiçbir trade gelmedi bana. Evet, sevmediler galiba bu peti. Daha doğrusu sevmiyorlar. Oha, Sınav Swan geldi. Arkadaşlar, ben kabul ederim. O kabul ederse ederim. Çok güzel bir pet. Ben bu peti çok seviyorum arkadaşlar. Oh my god. Veririm. İnanmıyorum. Benim bir de en sevdiğim petlerden birisi Swan. Çok tatlı bir pet. Çok güzel. Veriyor mu? Benim vermemi bekliyor galiba. Oha, verdi. Arkadaşlar, verdi. İnanmıyorum. Neon Swan'ımız oldu. Çok tatlı. Ay, çok tatlı bu. Yerim ben bunu. İlk defa benim Swan'ım oluyor bu arada. Çok tatlı bir pet. Cidden. Çok tatlı. İnanmıyorum.
Hayatımda ilk defa bu kadar tatlı bir petim oldu. Arctic Fog veriyor bana. Ama vermeyeceğim tabii ki de. Bu pet benim için çok değerli, çok tatlı bir pet. İnanmıyorum. Çok tatlı bir petim oldu. Ben bu peti çok seviyorum. Bir de bayağı old pet. Ben bu peti çok seviyorum. Hi diyor. Biz de ona hi diyelim. Bakalım ne verecek. Offer istiyor galiba. Daha doğrusu offer yapacak. Bakalım arkadaşlar, şu an çok mutluyum. Neon Flyright bir Swan'ım oldu. What for Swan? Offer diyelim. What for Swan çünkü hangi petleri olduğunu bilmiyorum. O yüzden teklif yapmasını istedim. Çünkü bazı insanlar da böyle hangi pet falan, bana bir kez bunun karşılığında hangi pet istiyorsun demişti. Ben de böyle Neon Right pet dedim. Sonradan da dolandırıcı dedim. Sonradan da yes dedi. Well. Şu well'in ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bakalım ne verecek. I have a trade test is fair. Okay diyelim. Nesiye verdi. İki tane Nesiye verdi. Kirin verdi Neon Right. Sorry, I don't like Kirin diyeceğim. Çünkü ben sevmiyorum cidden. Sevmiyorum ben bu peti. O yüzden hayır dedim. Ben o peti çünkü cidden sevmiyorum. Hiç güzel bir pet gibi gelmiyor. Ama Neon'u gayet güzel parlıyor ama sevmiyorum ben o peti. Mega Right Cat diyor. Ama arkadaşlar Mega Cat'i Neon Pet etmiyor tabii ki de. Eşdeğer bile değil. Benim bir kez Mega Neon Dog'um vardı. Ona bile Alicorn alamadım. Çok şey benim için değersiz oldu Alicorn alamayınca. Türklerin şeyinde karşısında değerli tabii ki de Mega Pet'ler ve Fly Ride de olabilir. Çok tatlı ya. Hem de çok tatlı uçuyor ya. Yerim ben bu peti. Çok şeker, çok tatlı. İlk defa bu kadar tatlı bir petim oldu. Bir de Alicorn'la eşdeğer mi? Bunu yorumlara yazar mısınız? Şu an bunu trade'lemeye çalışacağım ama yok, vermeyecekler galiba. Swan trade diyelim. Ay, yanlış yazdık. Trade yazamıyoruz arkadaşlar. TRADING NFR Swan diyeceğim. Yazamıyorum. TRADING NFR Swan dedim. Birazcık garip yazdım. Şu trading'i birazcık büyük yazdım. Çok tatlı ya.
Bir de ben tekrardan Neon Alicorn yapmaya çalışacağım. Ama umarım şey yaparlar. Arkadaşlar bir de ben bu arada Neon Wyvern yapmayı planlıyorum. Böyle koleksiyona ekledim bunların. Hepsini neon yapacağım. Ama ilk önce tabii ki de şu tatlı peti yapacağım. Bu pet çok tatlı. En sevdiğim ikinci hayvan. Tabii ki en sevdiğim birinci hayvanlardan biri bu. En sevdiğim ikinci hayvan ise bu. Çok tatlı cidden. Ben bunun bir tanesini full grown yaptım. Şimdi bunu postin yapmıştım ben en son ama sonradan Neon Alicorn aklıma geldi. Onu yaptıktan sonra gerisi Neon'du. Oha, şurada Neon Fly Right veya Neon Right Mega Pink Cat var. Hayatımda ilk defa gördüm. Bakalım ne veriyor? Mega Cat veriyor. Ondan sonra Neon Bandicoot veriyor. Ground Slot veriyor. Maalesef eşdeğer bir teklif değil. Ghost Wolf diyor. Gayet güzel. Sonra Neon Shiba Inu. Galiba bu Neon Maker. Ama maalesef üzgünüm, veremem. Neon Right Dog veriyor. Arkadaşlar bir de Neon Right Dog benim gözümde hiç değersiz. Çok değersiz. Bir de geri kalan neonlarını ekliyor. Ama gayet güzel teklif ama maalesef ben veremeyeceğim. Çok üzgünüm. Umarım güzel teklif verirsiniz. <laughs> Ama çok güzel teklifler veriyorlar. Hem de çok tatlı. Ben bu peti kimseye vermem bu arada. Bunun değerinin iki katını vermeleri lazım vermem için. Benim için çok değerli bir pet bu. Çok seviyorum. Küçük, ben çok eskiden beri oynadığım için ben bu peti ilk gördüğümde çok sevmiştim zaten. Çok tatlı gözüküyor görünüşü falan. Şu an teklif vermiyorlar galiba, vermeyeceğimi düşünüyorlar. Şu an şey yapıyorum. Trading NFR Swan diyeceğim. Ama vermiyorlar. O zaman yavaştan biz videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Şurada sonlandırmak istiyorum. Gidelim. Gidiyoruz şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videoma yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.